Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog videosuyla karşınızdayım. Bu vlog kaç günlük olacak falan hiçbir fikrim yok. Çünkü bayağı bir iş var şu anda bizde. Evde yenilenmesi gereken şeyler var. Mutfak dolaplarını yenileyeceğiz. Oralarını da buraya alacağım için vlog bayağı bir uzun sürebilir. Onun dışında karantina girme ihtimali var. Şu anda ne olacak bilmiyorum. O yüzden <laughs> acele etsek iyi olacak. Şu diğer odayı yaptırırken yine karantina girmişti. Bu sefer yine karantina girecek. Yarın vlogu yeniden açacağım ben.
A few moments later.
Eve geldim. Bayağı bir yoruldum. Market alışverişini yaptım zaten. Aldıklarımı şimdi bir poşetlerden falan çıkarırım. Sonrasında ne zaman açarım vlog bilmiyorum. Malzemeleri falan alınca herhalde mutfak dolabı için ondan sonra mutfak dolaplarının halini de gösteririm şu anda ne haldeler. Şimdi aldıklarım buradalar. Hepsi bu torbanın içerisindeler. Ton balıkları zaten kule oluşturuyorlar şu anda. Onlar kaç tane var burada bilmiyorum ama 11 taneydi evet. Burada alınanlara bir gelecek olsam şurada bir su var. Hardal, birkaç tane abur cubur falan. Yoğurt var. Kakao. Yine daha fazla abur cubur. Yani bir tane de cips ve şurada makarnaydı. Onları yerleştirmeyi bitirdim de şu mutfak dolaplarının bir halini göstereyim. Mutfak dolaplarının alttaki kapakları falan sökülecek herhalde ve çeşme falan herhalde gidecek buradan. Bakalım ya yeni hali güzel olacaktır diye düşünüyorum. Gerçi bu taşlar falan da atılacaktı. Onları bir gösteririm şimdi. Ortalık bayağı bir dağınık ama neyse. Bu şekilde şu anda mutfak dolaplarının hali, yani benden yaşlı şu anda bunlar herhalde bir 20 yıllık falan dolap bunlar. Altlarında fayans yok onların. Yani buralarda fayans var ama mutfak dolaplarının altlarında fayans olmadığı için ve bu musluk bozuk olduğu için mutfak dolaplarının altına su damlatıyordu ve o yüzden buralar falan bayağı bir yamulmuş. Taşlar gidecek zaten buradan ve dolapların kendileri gidecek. Herhalde bir hafta sonra falan ben vlogu yeniden açmış olurum.
One week later.
Bu vlog için beklemedik bir şey aslında. Normalde bunları almayı düşünmüyordum. Kıyafet sipariş ettim. Bir eşofman var. Geri kalanların hepsi üst. Bu arada odanın ampulünü değiştirdim. Bayağı bir şu anda fark etmiş. Şunu yırtacağım ben. Açılır zaten. Evet, hepsi buradalar. Şimdi onun içinde başka bir şey kalmadı. Hepsi buradalar. Bir tanesinden başlayayım. Bu arada bunların arasındaki bir tane şey benim değil. Kendime almadım ve en üstteki zaten oymuş. İyi, bunlar kışlık sweatshirtler ama fazla kalın değilmiş en azından. Ben kendime de aldım bir tane sweatshirt. Ona da bir bakarım. Umarım onun da kumaşı bu şekildedir. Bu şekilde simsiyah gözüktü herhalde. Bu X large'tı. Evet, gözüküyor. Sweatlerden gideyim. Bu da kendime aldığım böyle açık mavi. Bunu bu arada large almıştım kendime. Burada sıfır kollu olan iki tane tişört var. Onların birisi X large, birisini de large aldım. Bedeni kalmadığı için. Bu large da bana olur ya. Pantolonda large oluyor. Üstü içinse hiç denemedim large ama olur bu baya. Yani large değil, baya 2x large gibi duruyor. Şöyle bedenini göstereyim. Nasıl yazıyor üzerinde. Burada da bir şeyler yazıyor ama neyse onlar önemli değil şimdilik. Şunu da geçeyim başka. Bir tane daha uzun kollu bir şey var. Bu nereden açılır lan? Bunu yırtacağız galiba. Bu diğer poşetler gibi değilmiş.
Ne deniyordu lan bunlara? Bluz mu deniyordu herhalde, o şekildeydi. Bu böyle bayağı ince bir şey. Baharda falan giymek için. Bunu da large almışım. Ya kumaşı biraz farklı olduğu için daha küçük duruyor diğerinden. Ama olur bu bana. Sıfır kolları en son açacağım. Bir tane de eşofman almıştım. Onu açayım. Eşofmanı X large almıştım diye hatırlıyorum. Şöyle. Eşofman da gri mavi. Bu bayağı bolmuş ya. X large aldım ama acaba large mı alsaydım? X large bolmuş. Bir sonraki sefere artık large alırım çünkü beklediğimden de çok bol lan bu. <laughs> Keşke large alsaymışım ama large'ı yoktu galiba bunun ya. O yüzden ben X large aldım herhalde bunu. İpi var en azından. Ben bol giymeyi severim de pantolonda veya eşofmanda bol olmuyor işte. Sonra burada iki tane şey kaldı. Bunlar da sıfır kol. Yazlık böyle sıfır kollara ihtiyacım oluyor. Yazın çok sıcak oluyor çünkü. X large olan, diğeri large'dı. Gözüktü. Normalde diğer türlü alacaktım da bunlar ucuzdu. <laughs> O yüzden aldım. Şöyle yine üzerinden NASA yazan bir sıfır kollu tişört. Bekleyenden de bolmuş ya. X large'ı. Bunu da large'ını alsaymışım olurmuş. Diğeri de böyle yine turkuaz açık mavi bir renk. Bunun da X large'ı kalmadığı için large almıştım aslında. Bunun da yine kolları bu şekilde. Large da bayağı bol yani, <laughs> bayağı bayağı bol. Ben kendime artık herhalde medium falan alacağım. Bedeni şöyle large beden. Medium falan alacağım herhalde ben artık kendime ama pantolonumda veyahut da eşofmanda large alsam en iyisi olacak. Tişörtlerde medium olur gibi. Başka kalmadı şu anda, hepsini açmış olduk. Bayağı dağıldı yine ortalık ve tozlar havada uçuşuyor şu anda, gözükmüyor kamerada. Vlogu yakın bir zamanda yeniden açarım herhalde şu mutfak dolaplarından malzemeleri aldığımız zaman da. Şimdi normalde bu vlogu ben mutfak dolapları olana kadar açmam diye düşünüyorum ama ev şu anda o kadar dağınık ki kafayı yiyeceğim ya. Harbiden bir şey arıyorum bulamıyorum. Ya zaten mutfak dağıldı. Mutfağın yanındaki oda dağıldı bile, salon da dağıldı. Yani bizim odalarda bir şey yok en azından. Yani Paskalya falan da geldiği için zaten taşları falan alamıyoruz. Kapalı, bayağı her yer kapalı şu an. 4 gün hatta 5 gün. Bunlar 1 Mayıs'ı da kutlayacaklardı. 1 Mayıs'ta Paskalyalara geldiği için kutlayamadılar. O yüzden Mayıs'ın 4'ünde 1 Mayıs'ı kutlayacaklar. Bayağı saçma sapan bir şeyler. Neyse. Mutfak dolapları zaten alttaki dolap çıktı. Biz orasını kazıdık iyicene. Ondan sonra daha oraya sıva yapılacak falan ve mutfak dolaplarının altında fayans yoktu. Mutfağa fayanslar olmadan öncesinde yapılmış o dolap. O yüzden onun altında fayans yokmuş. Oraya fayans yapılacak çarşamba günü. Bugün de bu arada pazar. Çarşamba günü o fayanslar yapılacak. Perşembe de herhalde mutfak dolaplarının şu üzerindeki fayanslar oluyor ya. Yani arasındaki fayanslar, yani üst ve alt dolabın arasındaki fayansları alacağız. Ben de buraya yerleştim gibi bir şey oldu. Yani burada uyumuyorum gerçi ama günümün çoğunluğu bu odada geçiyor şu anda. Buraya bir yastık getirdim. <laughs> Battaniye burada. Oradan YouTube'u falan izliyorum. Bu arada şey de var tabii, daha eve bahar temizliği <laughs> yapılacak yani o da var. Benim odayı boyamayacağız gerçi, bu mavi kalsın da birkaç yıl, ondan sonrasında benim diğer odadaki renge çevireceğiz. Beyazın biraz daha farklı bir tonu diyeyim ben onu. Yani ondan sonra da pek bir şey kalmıyor. Ortalığı toparlaması kalacak mutfak dolapları olduktan sonrasında. Baya fena şu anda. Yani umarım bir haftaya falan hallederiz şu dolapların işini de.
Ondan sonrasında bayağı bir kolaylamış oluruz. Yani etrafın dağınıklığına bakınca nereden başlayacağımı hiç bilemiyorum. Fazla uzattım gibi ama bu vlog herhalde bayağı bir uzun olacak. Kaç gün oldu lan ben bu vlogu açalı? En son ben herhalde dışarı çıktığımda mı açmıştım bu vlogu ne? Herhalde bir 10 günlük falan vlog olabilir. Şu şeyleri kazıyordum. Bayağı bitti sayılır. Yani şurada çimento ve de alçı falan varmış. Yani buradaki duvardaki fayansları tutturmak için. Yani bayağı bir çıktılar gibi. Pek bir şey kalmaz. Zaten bundan sonrasında sıva falan yapılıyor herhalde. Yani fırının yanında priz olduğu için orasını pek ellemedim. Altta dolap var zaten, onu çıkardık. Bu üstteki de çıkacak herhalde biraz sonrasında veyahut da yarın falan bilmiyorum. Ev şu an bayağı bir boktan halde ve şu diğer dolabın da nereye gittiğini göstereyim. Burada belli oluyor zaten. Burası bayağı bir boktan halde. Bir de şu anda ışıktan ne kadar belli oluyordur bilmiyorum ama şu mutfak dolabının altı burada. Toparlaması bayağı bir uğraştıracaktır. Yani pek bir şey kalmaz zaten burada. Hiçbir bu çıkacak işte. Ondan sonra yeni dolap yapılacak. Zaten üstte dolap koyulmayacak şu an için. Sadece altta dolap yapılacak. O oraya takılacak falan, pek bir şey kalmıyor. Tabii malzemelerin gelmesini falan bekleyeceğiz. Daha seçmediğimiz duvar fayansları mesela seçmedik. Onları falan alacağız. İşte bunlar olduktan sonrasında ben vlogu yeniden açarım.
2,000 years later.
Bu vlogu en son açtığımdan beri herhalde bir ay falan geçmiş olabilir. Şimdi mutfak dolapları oldu. Normalde yani olalı bir 2-3 hafta olmuştur ama ben vlogu şimdi açtım çünkü daha çeşmesi falan yapılmamıştı. O yüzden onun olmasını bekledim. Evet, son halleri bu şekildeler. Bu şekilde oldular. Yani üstü yok. O biraz sıkıntı. Yani üstü olmadığı için şu anda pek güzel durmuyor ama yani eski dolaplara kıyasla bayağı güzel olduklarını söyleyebilirim. Yani bunlar bu şekildeler. Ben bir odama geri döneceğim. Oynadığım oyunlardan falan bahsedeyim. Ondan sonra vlogu kapatacağım zaten. En son ben Resident Evil 2'yi oynuyordum. 2 ilk bakışını çektim. Burada küçük resmini yapacağım biraz sonra ve Days of Play'den bu sefer kutulu oyun almadım. Dijital olarak aldım oyunları. Bir Cuphead'i aldım. Resident Evil 2'yi aldım ve de burada Resident Evil 1 vardı kütüphanede, gözükür herhalde şu anda. Resident Evil 4 zaten vardı bende ve 1'i de almış oldum. Dün bitirdim birinci oyunu. Bugün ise ilk bakış çektim Resident Evil 2 için 30 dakika falan oldu. Şimdi onun küçük resmini yapacağım ben. Montajını ise herhalde daha sonrasında yaparım. Ben oynamaya başladım bayağı bir Resident Evil oyunlarını. Yani şu ana kadar 3 tane oynamış oldum. 2 remake'i bitirmedim ama bundan sonrasında diğer oyunları da oynamayı düşünüyorum. Yani 7 konusunda biraz tereddütlüyüm çünkü çok korkunç olduğu için ve FPS olan Resident Evil'ları oynamayı pek istemiyorum. Yani 7'yi ve de Village'ı. Ama onun dışındakileri oynayacağım gibi. Yani böyle indirimlerde falan dijitalde alabilirim. Kutulu alsam çok daha pahalıya gelecek. O yüzden dijitalde almayı tercih edeceğim herhalde Resident Evil oyunlarını.
A few moments later.
Bu arada vlogu kapamadan öncesinde burada AliExpress'ten almış olduğum bir tane paket gelmiş. Bunu bir açalım. Bu da bu arada biriktirmeyeceğim paketleri çünkü AliExpress'ten artık eskisi kadar fazla şey almadığım için. Bu arada bunun içindekiler de Mi Band için kayışlar. Benim Mi Band'in bayağı bir kayışım vardı gerçi. Benim 4 tane falan. Bu da zaten kendi içinden çıkan kayışı ama kopmuştu. Yani şurası falan koptu bayağı. O yüzden bir ay öncesinde ben bunları sipariş etmiştim. 5 tane falan var galiba bunun içerisinde kayış. Yani gelmeleri iyi oldu çünkü dün bu kayış iyice kopmuştu, artık kullanmıyordum. Bekleyemem de çabuk geldiler aslında. Bir ayda falan hepsi tek tek bana.
Evet, başka da kalmamış. 5 tane varmış. Turuncu olan. Bunu bir açayım. Bunu kullanırım ben. Turuncu daha öncesinde yoktu bende. Bir tane mavi var burada. Bende kırmızı vardı. Bu siyah vardı, beyaz vardı, bir de mavi vardı. Gerçi bu aynı mavi değil. Benim daha açık mavi vardı. Bir tane kayış Mi Band için. Bu da koyu mavi. Buradaki beyaz. Dedim acaba gri mi falan ama beyaz. Yeşilimsi de gerçi. Yeşilimsi sarımsı bir şey. Bu da böyle. Son olarak da mor var burada. Evet, mor da bu şekilde. Bütün kayışlar bu şekildeler. Bunlar bayağı bir işimi gördüler herhalde. Artık kopartmamaya <laughs> çalışacağım kayışları Mi Band'in. Çünkü uyurken bunu çıkarsam çok daha iyi olacak. Çünkü kopuyor yani. Bunlar işimi gördüler, artık daha dikkatli kullanacağım için. Evet, zaten Mi Band'i de bu arada değiştirebilirim herhalde. İleride yeni bir telefon alınca Mi Band'in de yenisini alırım herhalde. Mi Band 6 çıkmıştı bundan 2 ay kadar önce galiba. Mi Band 7 çıkınca ben hem yeni bir telefon alabilirim hem de Mi Band'in yenisini alabilirim. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You took my innocence without an alibi.